İki dağın arasında kalmışam.
Ne olursun güzelim, sevsen beni.
Bayılır.
İbrahim Bey'in hayranı olmayan var mı?
Hele sen seni söyle bakayım. Sen de hayran mıydın bana?
Evet.
Niye belli etmedin hiç?
Seni bu alemde tek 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 geçerim.
Bir gün babam ağzı kulaklarında geldi abi eve. İlk çıkan CD'yi daha piyasaya çıkmadan imzalayıp vermişsiniz. Nasıl mutlu, nasıl keyifli.
Acılar içinde kaldım,
Bu senin farkın.
Arada ben size hikayemi anlattım. Yani benim için çok özel bir şarkıdır.
Sen de babaya selam söyle benden.
Biz kalkalım mı abi? Biz selamını aldık.
Bizi yolluyorsunuz.
Didem geliyor. Yine dünya eski hamam eski.
İbo Show yeni bölümüyle Cumartesi Star'da.